Herkese merhabalar, evime ve kanalıma hoş geldiniz diyorum. Sevgili balık burçları, Haziran ayında sizleri tarot açılımında neler bekliyor? Hemen e, açılıma başlıyorum. Ama öncelikle tütsümü yaktım her zamanki gibi. Üzerinizdeki kötü enerji, kötü niyet, kötü göz, nazar varsa onların çıkması için niyet ediyorum. Siz de evinizde yakın, tavsiye ederim. Hemen bunları kenara alıyorum ve çok fazla uzatmıyorum. Şöyle hemen açılıma başlıyorum. Siz de lütfen e, benimle beraber siz de niyet edin. Sevgili balık burçları, e, bize ilahi güçten izin istiyoruz sizin adınıza. E, bize görmediklerimizi göstermesi, duymadıklarımızı duyurması için niyet ediyoruz. E, güzel şeyler gelir inşallah size. Bakalım, hemen başlıyorum balık burçlarım. Lütfen siz de odaklanın, tamam mı? Hemen başlıyorum. Ay, iki tane geldi. Bir mücadele bir dönemden bahsediyor Haziran ayında. Bir şeylerin mücadelesini vereceksiniz. Diyeyim size. Öncelikle öyle başlamak istiyorum. Buradan çünkü görünen o. Bir tane daha alıyoruz. Evet. Şimdi diğer kartlarıma geçiyorum. Bakalım kenah kehanet kartlarımız hop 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 attı. Bunlar kendileri konuşmak istediler. Bakalım. Onları hiç seçmiyoruz. Çünkü onların söylemek istediği bir şeyler var size. Melek kartlarımızı da alalım. Konuşmak istediğiniz bir şeyler var. Söylemek istiyorsunuz. <laughs> Balık burçları. Bir şeyleri içinize atmışsınız. Konuşmak için. Benim hakkımda bir şeyler söyle, söyle, söyle diye duruyorsunuz. Heyecanla bekliyorsunuz gibi görünüyor. Bir de işaret kartını seçtim mi hemen başlıyorum. Bakalım. Bugün çoğu burca şu çıktı Haziran ayı içerisinde işaretleri fark et.
Okumak istiyorum. Bazen bir şarkı, önüne düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen seni durduran bir aksilik bile sana bir mesaj vermek istiyor olabilir. Doğru zamanla doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum de farkındalığını yüksek tut diyor size balık burçları. Balık burçları dahil, yani bugün çoğu burca bu çıktı. Sezgilerinize dikkat edin diyor. İnançlarınıza dikkat edin diyor. Eee Spiritüel, spiritüel alanlarda çalışmalar yapmak istiyorsanız yapın. Dua kapınız açık diyor. E, dualarınızı edin diyor Haziran ayı içerisinde size. Sevgili balık burçları, şunları da hemen açalım. Ay, Haziran ayına o kadar güzel başlıyorsunuz, o kadar ba- güzel başlıyorsunuz. Şunu söyleyebilirim sevgili balık burçları. E, Haziran ayı içerisinde bir bebek bekliyorsunuz. Bebekle ilgili bir haber bekliyorsanız onunla ilgili bir haber gelecek. Bu bir doğum olabilir. E, çocuğunuzun verasetini almış, e, çocuğunuzun e, verasetini almış olabilirsiniz. Bununla ilgili bir haber gelebilir. E, çocuk mevzuları dönebilir. Bir aydınlanmaya gideceksiniz. Umudunuzu bitirmişsinizdir, ümidiniz bitmiştir ve bu noktada artık olmayacak dediğiniz noktada bir aydınlanma, bir ferahlama, muradına erme, e, gün yüzüne çıkma. Bu yaz ayları size çok iyi gelecek. Bundan bahsediyor. Balık burçları zaten yaz aylarını çok severler. Yaz ayları onların ayıdır. Deniz onların ayıdır. E, ondan bahsediyor. Güzel bir başlangıç yapacaksınız Haziran ayına diyor size sevgili balıklar. Ve sevgili balıklar, Haziran ayında çalıştığınızı görüyorum. Çalışıyorsunuz ama çalışmalarınız bitmiyor. Çalışmaya devam ediyorsunuz. Eğer emekli ol- olacaksanız emekli olup ama hala çalışmaya devam edeceğinizden de bahsediyor. Çalışıp çalışıp duruyorsunuz sevgili balık burçları. Balık burçları bir devri kapatıp başka bir devir başlıyor sizler için. Bambaşka bir hayat, bambaşka bir gelecek diyebilirim. Bir devri kapatacaksınız, üstüne toprak atıp yeni bir devir başlayacak sizin için diyorum. Ve bu sıfır yirmi yaşlarını ilgilendiren insanlardan bahsediyor. Bu üniversite olabilir, bir eğitim aldıysanız onunla ilgili ön plana çıkabilirsiniz. Yeni bir hayata başlayacağınız ve bu başladığınız hayatta e, güzel gelecekler vaat ediyor. Parayla ilgili haberlerden bahsediyor. E, aşkla ilgili haberlerden bahsediyor. Bir haber gelebilir, bir fırsat çıkabilir sizin önünüze. E, ve bu gelen habere ve fırsata siz hiç beklemediğiniz bir anda şaşıracaksınız. Yani hiç ummadığınız bir anda şaşıracaksınız. Daha çok da sıfır yirmi yaşlarındaki arkadaşlarımı ilgilendiren bir durumdan bahsediyor bu. Beklediğiniz haber neyse onunla ilgili bir haber gelecek.
Ve mutlu bir yuva, mutlu bir aile çıkmış. Geçmişi arkada bırakıp yeni bir geleceğe, bir aydınlanmaya gidiyorsunuz. Mutlu bir yuva çıkıyor. Bir e, yeni bir aileye birisi katılabilir. Bir yuva kurulabilir. Bir düğün olabilir. Yeni bir ev alabilirsiniz. Başka bir hayata e, gireceksiniz diyor size. Sevgili balık burçları, biraz e, fedakarlık, fedakar olduğunuzdan bahsediyor. Yalnız kalmak istediğinizden, özgür olduğunuzdan, e, özgür olduğunuz hayatta mücadele verdiğinizden, eşinizle ayrı kaldığınızdan, eşiniz başka bir şehirdedir, siz başka bir şehirdesinizdir. Eşinizle ayrı bir e, atamadan dolayı mesela mesafe girecek olabilir. Bir mesafeden bahsediyor açıkçası. E, kararlarınızı kendiniz aldığınızdan, kendi kararını kendi alan bir insandan bahsediyor. Kendi kararınızı kendiniz, kendiniz alacaksınız. E, bir özgürlük isteyeceksiniz, yalnız kalmak isteyeceksiniz. E, bir ayrılık da olabilir bu. Yani birinden ayrılma gibi planınız varsa biraz özgürleşeceğinizden de bahsediyor. Özgürlükçü bir dönüşüm, yeni bir hayattan bahsediyor. Yani bir başka bir hayatı bitirip başka bir hayata başlayıp dönüşeceksiniz. Nasıl bir kelebek dönüşüyor, e, dönüşüme uğrayıp bir kelebek oluyor. Siz de öyle kozanızdan çıkacaksınız diyebilirim. Sevgili balık burçları, kabuğunuzdan ayrılacaksınız. Evinizin dışına çıkacaksınız diyor size. Sevgili balık burçları, yapmak istediğiniz bir şey varsa onunla ilgili artık bir yoluna girmiş. Ee, bu direksiyon sizde. Bunu ancak siz yönetebilirsiniz. Sizin yönetiminizde. Çok çalışıyorsunuz ve artık bir tatili hak ettiniz diyorsunuz kendi kendinize ve bir tatile gidiyorsunuz ya bir yerlere gidiyorsunuz diyebilirim. Araba söz konusu olabilir. Araba almak istiyorsanız araba ile ilgili bir takım gelişmelerden bahsedecek size Haziran ayı. Aynı zamanda toplumda da çok fazla yani e, tanınacaksınız diyor. Çalışmalarınızın karşılığını alacaksınız diyor. Bakın burada da aynı şekilde. Çalışmalarınızın karşılığını alacaksınız. Parasal olarak da alacaksınız. Güzel yatırımlar yapacaksınız siz diyor. Yaptığınız yatırımları ileride e, paraya çevireceksiniz. Bir şeyler almak istiyor olabilirsiniz. Mal, mülk, ev, e, arsa, onunla ilgili ya da küçük bir hobi bahçesi mi alacaksınız? Böyle bir alımdan da bahsediyor size. Ve zafer sizin diyor sevgili balık burçları. Mücadelesini verdiğiniz ne var ise e, bununla ilgili, bu işten bahseder genelde. Onunla ilgili bir zafer e, meşalesini yakalacaksınız diyebilirim size. Artık e, şans sizden yana diyor. Sevgili balıklar, bir yurt dışına gidebilirsiniz, başka bir şehire gidebilirsiniz, bir eğitim almak için yurt dışına gidebilirsiniz. Bundan da bahseder. E, bir hareketlenme, birden fazla çok işte çalışma. Bakın burada da Çalışmadan bahseder. Bir işin yanı sıra başka işlerle de uğraşmaktan bahseder. Mesela çalışıyorsunuz ama ekstradan başka bir iş yapıyorsunuzdur. Çalışıyorsunuzdur ama ev işinde de çalışıyorsunuzdur. Çok çalışmaktan bahsediyor size. Çok yorulduğunuzdan bahsediyor. E, yorucu bir dönemden bahsediyor size. Bu strese dönmüş diyor. Ve beklediğiniz bir haber varsa, neyle ilgili haber bekliyorsanız onunla ilgili bir aksiyona geçilmiş, artık bir hızlanma, bir hareketlenme, o haberin gelmesinden de bahsediyor size. Aynı zamanda şehir dışından bir misafiriniz gelebilir, bundan da bahseder. Ve kararlı olacaksınız, bir mücadeleye giriyorsunuz. Fikir ayrılığı yaşadığınız bazı konular var. Birileriyle fikir ayrılığı yaşıyorsunuz. Bir çatışma, zihinsel bir çatışma, yani fiziksel değil ama bilinçaltında birileriyle çatışıyorsunuz. Biraz hırsa dönmüş. Bu çok çalışmalar biraz hırsa dönmesin. Ondan biraz uzaklaşın. O çatışmalara girmeyin. E, o çalışmalara, çatışmaların dışında kalmanız gerekiyor. Yani çünkü sizin mücadelesini ver, mücadelenizi verdiğiniz bir konu var zaten. Bir üç ay boyunca bir şey, bir konu için mücadele veriyorsunuzdur. Yani bu verdiğiniz mücadeleyi şöyle düşünmeyin. Bir savaş mücadelesi gibi düşünmeyin. Mesela bir şey ekiyorsunuz, onun bile büyümesi için bir mücadele veriyorsunuz. Suyunu veriyorsunuz, toprağını veriyor, yapıyorsunuz. Bununla ilgili bir mücadeleniz var. Aynı zamanda duran bir hayatınız varsa artık bir hareketlenmeye geçmiş. Eğer çalışmıyorsanız bir iş hayatına atılıp bir koşacaksınız o işte diyebilirim ben size. Aynı zamanda bir kararsızlık yaşayacaksınız. İki şey arasında kalacaksınız. Bu kararı vermek için siz kendinizi dinlemeniz gerekiyor. Yani gözlerinizi kapatıp kendi kararınızı kendiniz vereceksiniz. Bir karar verme aşamasında olacaksınız. Yani başkalarını memnun etmek değil. Bakın, başkalarını memnun etmeyin diyor. Balık burçları zaten hep başkalarını memnun etmeye çalışır. Biraz fedakar burçlardır. Ee, başkalarını memnun etmeyin diyor size. Kendiniz için bir şeyler yapın. Kendi hedeflerinizin peşinde gidin. Kendiniz için bir şeylerle uğraşın. Kendi iç sesinize çekin. Kendinize e, yatırım yapın diyor. Yani bir sorun yokmuş gibi davranmayın insanların yanında. Evet, sorununuz var ama siz e, üç maymunları yaşıyorsunuz. Yani görmedim, duymadım, bilmiyorum, ben lay lay lom değil. Siz çok mücadeleci bir ruhunuz var balık burçları. Çalışmayı çok seviyorsunuz. E, bütün şeyler de sizi buluyor. Yani bir gözyaşı bile sizi buluyor. Kendinize dönün diyor. Kendinize yatırım yapın. Tamam, bu yaşa kadar çalıştınız ettiniz. Biraz da kendiniz için bir şeyler yapın diyor. Bir şeyleri analiz edeceksiniz. Bir takım şeylerin kararlarını vereceksiniz diyebilirim size. Üçüncü çakra, üçüncü çakra baş melek. Yani gene empati. Yani empati demek başkasının yerine kendinizi koyuyorsunuz. Hep böyle fedakarlık yaparak başkalarının yerine kendinizi koymayın. Bunlar e, neyi düşünseniz kendinize çekiyorsunuz siz. Çekmeyin. Bu konuda iyileştirmeye gidin.
Bununla ilgili meditasyon, çakra çalışması yapabilirsiniz. Bakın YouTube kanalında, kanallarında çakra çalışmaları da var. Çok çalışıyorsa mesela empati duygunuz ya da hiç çalışmıyorsa bununla ilgili çalışmalar yapabilirsiniz. Bunları dinleyip de. Sevgili balık burçları, bir adam çıkmış. Bu adam sizi çok fazla düşünüyor. Ama diyor ki ben bunun diyor değerini bilememişim. Değerinizi bilemeyen bir adamdan bahsediyor. Bir insan sizin değerinizi bilememiş. Oturmuş düşünüyor, düşünüyor, düşünsün dursun. Düşün yani. Değerini bilseydi ya, değil mi? O yüzden düşünmeye devam etsin. Çünkü siz değerlisiniz. Siz kendinize yatırım yapacaksınız. Kendi, bu saatten sonra kendinizi düşüneceksiniz diyor. Birinci çakra baş melek diyor ki kök, e, yani bu bizim uyruk, kuyruk kemiğimizden bahseder. Yani bir köklenmeden bahseder. Bir kök salmadan bahseder. Yaptığınız bir işte kökleneceksiniz diyor size. E, yaptığınız bir şey, bir yere taşındıysanız orada kök salacaksınız. Uzun vadeli kalacaksınız diyor size. Sevgili balık burçları, bir de sizin güvenilir bir rehbere ihtiyacınız var. Yani yalnız bir kadınsanız, zaten burada yalnız bir kadından ya da yalnız değilseniz kendiniz yalnız hisseden bir kadından çıkmış. Ya eşi vardır ama hep işe çalışıyordur ama kadını görmüyordur mesela. Kendini yalnız hisseden bir kadından bahsediyor. Bir e, güvenilir bir rehbere, bir insana ihtiyacınız var. Hayatınıza birini almaya ihtiyacınız var. Eğer bekarsanız e, kendinize güvenin diyor. Eğer bir güven eksikliği düşünüyorsanız, güveniniz, güveniniz gitmişse, hani bir şeyleri yapamam, motivasyonunuz düşmüşse kendinizi kendinize güvenin diyor. Eğer bir bitmiş bir ilişkiniz varsa bununla ilgili bir çaba sarf edin. Bu bir bu ilişki kurtarıl, kurtarılmayı hak ediyor diyor. Çünkü sonrasında bir ilerleme kaydedeceksiniz. Bir nişanlanma, sevgiliyseniz aile katabilir, aileye katabilirsiniz. Eğer nişanlıysanız artık evlenme kararı alabilirsiniz gibi gibi düşünün diyorum ben size. Sevgili balık burçları, Haziran ayında sizin de tarot açılımınız bu şekildeydi. Umarım çok güzel gelişmeler olur hayatınızda. Olumlu olanları lütfen kendinize alın. Olumsuz olanları evrene iade edin ve geri güzel enerjiler olarak dönmesi için niyet edin. Sevgili e, balık burçları, buradan hepinizi selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz diyorum. Görüşürüz.